Herkese merhaba. Aslında emekli olduktan sonra, işi bıraktıktan sonra sosyal medyada olacağımı, evet olacağımı düşünüyordum ama bu kadar da fazla olacağımı tahmin etmiyordum. Özellikle YouTube'da. YouTube kanalımı 3 yıl önce kurmuştum ben. Ne var ki daha sonra şirket geleneği gereği veya kuralları gereği kullanmam istenmedi. Ben de kullanmadım. Haklıydılar çünkü. Ama şu anda artık insanlara ulaşmanın bir sınırı yok. Televizyon ekranlarından yapılmayacağını, yapılamayacağını, sadece oradan olamayacağını görüyorsunuz ve dijital ortamda insanlara dokunabildiğinizi de, insanlara derdinizi anlatabildiğinizi de görüyorsunuz. İşte bu yüzden YouTube'a girme kararı almıştım. İyi ki de almışım. Kısa zamanda 20 günde 200 bin kişiyi geçtik abone olarak. Bu da aslında güzel bir şey. Burada yapmak istediğim ne şu? Burada yapmak istediğim yine sorunları ortaya çıkarmak veya sorunların üstüne gidip ilgililerden, bilgisi olanlardan bilgi almak. O bilgileri sizlerle paylaşabilmek. O bilgileri kendi içimde sindirip anlaşılır bir şekilde sizlere anlatmak. Zaman zaman anlatacağım. Zaman zaman da konuklar olacak canlı yayında ve dijital mecralarda da hepimizin sesini duyurmaya devam edeceğim. 20 günde 200 bin kişi aslında aşmak fena değilmiş. Onu da söyleyeyim. Ve ben teşekkür ediyorum bir kez daha sizlere. YouTube kanalımı izleyebilirsiniz diyorum. Bilgilenmek için ve tabii ki öğrenmek için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.